Hepinize günaydın. Baba kemerini taksana.
Günaydın. Kızım beni bugün Abant'a götürüyor.
Neden? Araba almaya. <laughs> Arkadaşlar inşallah araba almaya gidiyoruz. Bolu'ya gidiyoruz. Babamla birlikte yola çıktık. Şimdi Rıdvan'ı da alacağız. Serbest baba. Rıdvan'ı da alacağız. Bolu'ya gidiyoruz. Güzel bir gün olacak. Bugün size vloglamak istiyorum. Hem yolculuğumuzu, hem araba alışımızı, hem geri dönüşümüzü. Bir de tabii ki de yanıma neyi götürüyorum? Araba kokumu götürüyorum. <laughs> Benim araba olaylarım biraz farklı. Başka bir araba alacaktık aslında ama o iptal oldu. Şimdi Skoda C3 alıyoruz inşallah. Bir aksilik olmazsa gidince tabii ki net görelim bir. Ondan sonra alacağız. İnşallah güzel bir arabadır. Güzel olduğunu düşünüyorum.
Özgür Bey'e güveniyoruz. Telefonda görüştük, iyi bir arkadaşa benziyor.
Ha, evet, sahibi iyi bir insana benziyor.
Evet, telefonda bize verilen intiba öyle yani. İnşallah Allah herkesi iyi insanlarla karşılaştırsın.
Yolumuz kaç saat sürer baba buradan Bolu?
2,5 saat.
2,5 saat sürecekmiş. Hadi bakalım gidelim. Evet, şimdi Rıdvan da geldi ve biz yola çıkıyoruz.
<laughs> Vallahi. Çok değil mi?
Görüşürüz.
Olsun.
Arkadaşlar şimdi kahvaltıya geldik. Böyle babam çorba içiyor. Biz kahvaltı yapıyoruz.
Özgür Bey aradı bu ara.
Kim?
Özgür Bey.
Aradı mı? Şu an neredeyiz baba? İzmit mi burası? İzmit'teyiz. Az bir yolumuz kaldı. Evet arkadaşlar biz geldik. Şu anda Bolu'dayız. Tam olarak konumun bizi getirdiği yerdeyiz. Araba sahibi olan abi de şimdi aşağıya inecek. Biraz yoruldum açıkçası. Biraz böyle yattım, dinlendim. Ama uyuyor. Ama uyuyamadım. Uyusaydım iyiydi yani. Rıdvan biraz uyudu. Biraz uyudun sen.
O çakmak senin olabilir. Biraz hoşuna gittiyse alabilirsin.
Yok yadigar senin yadigarın baba. Hay ama babamdan yadigar olarak saklarım yani.
Göster bakayım. Damadına babamdan yadigar çakmak. <laughs>
Ben şöyle bir hava alayım da.
Tamam. Şu anda abinin inmesini beklerken Müge Anlı'yı izliyorum televizyonda. Bugün böyle çok hararetli bir konu var. Ama daha sanırım ona geçmemişler. Böyle birazcık izleyeyim. Babamlar da dışarıya çıktılar. Evet, arabayı görmeye gidiyoruz şu an. Çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar Bolu'ya bayıldım. O kadar güzel bir yer ki size anlatamam. Çok sevdim, çok beğendim. Beni buradan izleyenler varsa onlara da selam olsun.
Birisi çok otantik. Girdiniz mi içeri?
Öyle mi? Yok, girmedim. Girip bakarım.
Bunu orada hemen teyzeler açıyor.
Öyle mi? Bakarım birazdan.
Bence girin ona, aynen orada fotoğrafını falan çekin.
Şimdi Kubbealtı diye bir yerde oturduk. Burada sahibi mi çalışanları mı bilmiyorum ama soramadım. Benim takipçilerim İlknur Hanım, öteki ismini unuttum. İkisi de geldiler sağ olsunlar. Bize de böyle bir gözleme getirmişler. Galiba çikolatalı mı bu? Neyli acaba bilmiyorum. Böyle çok güzel kokuyor. Şimdi bunu yiyeceğiz afiyetle. İzliyorlarsa <laughs> videomu buradan da teşekkür ederim. Birazdan içeriye girip de çekerim. İçerisi çok değişikmiş çünkü ben de merak ettim. Burası Kubbealtı diye bir yer. Bolu'da eğer buraya gelirseniz mutlaka bence buraya da uğramalısınız. Şimdi içeriye girdim. Burası eskiden tarihi bir mekanmış. Şöyle size göstereyim. Gerçekten çok güzel. Şurada da teyzeler var. Teyzeleri de göstereyim. Gözlemeler burada yapılıyormuş. Elinize sağlık. <laughs> Arkadaşlar şimdi Rıdvanlar da geldi camiden. Gidiyoruz şimdi notere. Son işlemlerimizi halledeceğiz. Bu arada tekrardan İlknur ve Gülnur'a çok teşekkür ederim. Büyük ihtimalle yine bu videoyu izleyeceklerdir. Sağ olsunlar ikramları için. İnşallah bir daha yolum Bolu'ya düşerse mutlaka buraya gelip o gözlemelerinden yiyeceğim. Bir de şey varmış, böyle kıymalı gözlemeleri üzerine yoğurt döküyorlarmış.
Allah Allah.
Allah Allah. Bolu'yu çok sevdim bu arada. Çok güzel. Şimdi Bolça'ya geldik. Böyle kocaman bir dükkanı var ama aynı zamanda kafe restoran tarzı burası. Babama dedim ki buradan çikolata almadan gitmeyelim lütfen. Çünkü biliyorsunuz, yani duymuşsunuzdur illaki. Çikolataları çok güzel olduğu söyleniyor. Şimdi gireceğiz, böyle ikramlık bir şeyler alacağız. Arkadaşlar öyle bir heyecan yaptım ki kameramı babamın arabasında unutmuşum. Şu anda arabamızı aldık. Gölcük'e gidiyoruz, Bolu Gölcük'e. Gelmişken oraya da bir uğrayalım dedik. Belki bir yemek yeriz, bilmiyorum. Bakacağız duruma göre. Arabanın detaylarını ya orada çekerim ya İstanbul'a gidince çekerim. Ama orada büyük ihtimalle çekerim. Şöyle size bir göstereyim. Şöyle cam tavan olması güzel. Vallahi heyecandan inşallah diyorum ki babamın <laughs> arabasındadır kamera. <laughs> Olmayabilir çünkü. Ay inşallah buradadır yani. Şimdi Gölcük'te görüşürüz. Arkadaşlar biz şimdi Bolu Gölcük'e geldik. Bir gelin de var burada. Allah mutlu etsin. İnşallah. Babam arabayı kullandı. Baba ya <laughs> yapma şunu.
Bir dakika baba, çok özür dilerim. Şöyle şuraya bakar mısın?
<laughs>
Kartalım.
Rıdvan ya.
Bak ben geldim buralar yok.
Ay baba çok güzel burası. Oh. Harika. Gazelle restoran var.
He. Burayı mı tarif etmişler abi?
Onun otelini.
Göğe bakar mısın bak, zoom yapabilirsin.
Evet, onu zoom yapacağım. Yapacağım. İleriye gidelim.
Çiçeklere bak, çiçeklere.
Çok güzel. Nilüferler de var.
Doğa işte baba.
Bakın şurada da bir gelin damat var. Orada da çekim oluyor. Demek ki burada gelin damatların çekim yaptığı yer. Burada da nilüferler var. Şu karşıda da bir ev var. O ev kimin acaba? Ah, yılan mı? Neydi o? Yılan Rıdvan, yılan.
Ha?
Bak yılan yılan.
Gidiyor.
Bak kafası dışarıda baba.
He. Suyu.
Aa, inanmıyorum.
Ne? Ne yapacağını şaşırmış. Aşk acısı çekiyor şu an baksana. <laughs>
Çok, çok güzel aşk.
Nasıl burası Rıdvan? Sen de böyle doğa yerlerini biz çok seviyoruz. Ben onu fark ettim.
Aynen öyle.
Düzce'de de çok beğenmiştik. Gerçekten harika.
Şöyle bir kartal işareti yapalım da.
Yapma. Hep kartal işareti yaptın.
Artık sen Beşiktaşlısın.
Hayır, Fenerli.
Artık ait olduğun yerdesin.
<laughs> Hayır. Tabii babam bir şey demeyince rahat rahat davranmaya başladı.
Baba da Beşiktaşlı artık.
Hayır.
Konu da böldü.
Biraz daha fotoğraf çekelim. Çok güzel fotoğraflar çekildi. Şöyle bir yürüyüş yolu var. Şimdi yürüyoruz.
9 diyor. Yapsın mı?
Tamam, yapsın. Şimdi yürüyoruz. Çok güzel. Şurada şunlar neymiş? Otel mi orası? Ne orası? Bir kalabalık var ama anlayamadık tabii. Hop.
Aman dikkat et.
Düşüyordum. Aa! Yüzünü yıka, yüzünü.
Var ya buz buz, yemin ediyorum.
Bütün ben olsam var ya, bütün yüzümü, kafamı, her yerimi işte bu. Ha? İyi geldi mi?
Baksana suya sen de.
Gel, gel sen beni çek, ben de yıkayacağım.
Çok güzel.
Bir şey olmaz, açık zaten, tutacaksın sadece. Tut. Un gibi. Ah.
Nasıl?
Efsane.
Efsane burada.
<laughs> Gel şu ıslak yüzümüzü çekelim. Öyle iyi geldi ki size anlatamam.
Niye Pınar yokum ben kızım?
Nerede yoksun baba?
Telefona koymamışım.
Nasıl? Güzel mi?
Süper. Mükemmel.
Dolaşacağız mı böyle Pınar? Gidecek miyiz?
Hı? Yo, daha gitmemize gerek yok baba.
Ha böyle dönüyor işte, böyle dönüyor.
Çok güzel değil mi baba?
Ya kızım ben buraya kaç kere geldim.
Ben burayı hep merak ediyordum. İyi ki de geldik.
Balık tuttum ben burada.
Ha geldin daha önce baba.
Aa.
Şey vardı ya Şahin. Neyse Faik Şahin yok mu Düzce'de?
Evet. Burada çalışıyordu.
Buranın şeyi de. Buranın müdürüydü da o.
Aa, burada mıydı?
O bizi getiriyordu buraya. Burada balık yedik, mangal yaptık.
Aa, çok güzel ama çok güzel.
Yani yasak da o bölge müdürü.
Buranın işletmesi şahıs mı?
Orman, ha şimdi bilmiyorum ama burası devletin yeri.
Baksanıza. Mükemmel. Şimdi artık çıktık Gölcük'ten. Eve geçiyoruz ama gerçekten mükemmeldi yani. Bir daha gelirsek.
Eve geçme, yemek yiyeceğiz kızım ilk önce.
Ha evet, yemek yiyeceğiz.
Eve geçmeyeceğiz. Bir dur, hemen bizi eve attın.
Eve geçmeyeceğiz.
Aynen,
<laughs>
Yemek ısmarlayacağım.
aynen öyle. <laughs>
Babam kahroldu. Annem gelmediği için var ya.
Vallahi çok üzüldüm. Yemin ediyorum.
O kadar üzüldü, o kadar üzüldü ki. Ben şimdi aşkımı buralara nasıl getirmem der, <laughs> bilmem ne der.
Sonra hayır, annenin seveceği bir yer.
Evet, annem çok seviyor böyle. Ama bir gün gelirsiniz baba ya.
Böyle yerleri çok seviyor. Ya böyle güzel havayı mı bulacağız kızım?
Evet, hava çok güzeldi gerçekten şansımıza. Size de tavsiye ederim. Bu ara çok doğa gezdim. Bu ara demeyeyim de yani gezdim, doğa gezdim.
Meteorolojiden takip edelim baba.
Doğayı seviyoruz çünkü. Çok daha rahat oluyor yani. Hem açık hava hem ne bileyim güzel yani.
Yine direkt gidemeyiz de Düzce'ye falan geldiğimiz zaman, hava güzel olduğu zaman.
Arkadaşlar kameramı buldum.
Benzin.
Şimdi benzinciye geldik. Benzin alacağız. Şöyle arabanın içini size göstereyim. Şöyle bir göstergesi var. İşte bu bir şeyler, radyo falan burada. Bu kliması. Start stop düğmesi var. Burada işte direksiyonu. Şöyle cam tavanı zaten gördünüz. Şurada bakalım aynasına. Evet, aynası burada. Şöyle çevireyim kendimi, konuşayım. Arabam Citroen C3. Biliyorsunuz bir önceki arabam da Citroen C1'di. Ben ondan memnundum. Yani Citroen marka arabadan memnundum. Bilmiyorum, bir sıkıntısını yaşamamıştım. Aslında Citroen Aircross'lardan alacaktım. Ama onu almaktan son anda vazgeçtik. Dedik ki Citroen C3 alalım. Bu da böyle işte tesadüfi güzel bir yerde, güzel bir zamanda çıkınca o yüzden de bunu aldık. Fiyatını söylemek istemiyorum. Girip zaten sahibinden.com'a bakarsınız. 2020 model Citroen Shine paket, C3 Shine paket diye görürsünüz fiyatlarını. O yüzden de söylemek istemiyorum. Bir de şimdi Arabanın dışını daha şöyle az çok gösterdim size. Güzel. Altı beyaz, üstü siyah bir araba. İnşallah bunu çok uzun yıllar kullanmayı planlıyoruz. Yani en az bence <laughs> benim fikrim en az bir 10 yıl kullanmayı düşünüyoruz. Tabii ki hani başka şeyler olur, satmak durumunda kalırız. O zaman satarız. Ama şimdilik öyle bir şey gözükmüyor. O yüzden de bunu uzun vadede kullanacağımızı düşünüyoruz. Ben sevdim. Güzel araba, hoş araba. Rabbim isteyen herkese de nasip etsin inşallah. Bu minik araba kokusunu almıştım. Şöyle ayıcıklı. Şimdi bunu açacağım. İnşallah güzel kokuyordur. Yorumlarda işte çok güzel kokuyor falan yazmışlardı. Bunu açacağım, asacağım. Bakalım nasıl kokuyor. Umarım güzel kokuyordur. Çünkü böyle ben arabaya girince mis gibi kokmasını çok seviyorum. Oyuncağımı taktığım birazcık güneş geldiği için çok görünmüyor. Şöyle güzel oldu. Bayağı buram buram da kokuyor yani. Şu anda birazcık basıyoruz. Babam dedi ki biraz basın araba açılsın dedi. Arabamız sıfır. Yani öyle söyleyeyim. Sıfır derken yani birisi almış, hemen ardından biz aldık. Yani ikinci el gibi düşünebilir miyiz?
Yok.
Düşünemeyiz. Sıfır.
700 kilometre, 700 metrede.
700 metrede.
700 kilometre.
Aynen 700 kilometrede. O yüzden böyle biraz babam basın açılsın dedi. Babam da önde, ona yetişmeye çalışıyor. Hem de basalım dedik bu sayede. Gidiyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi biz geçen gün işte boş ev turunu koyduğum zaman kiraya çıkacağımızı söylediğimiz zaman böyle birkaç arkadaş hani keşke kredi çekip ev alsaydınız, işte kiraya ödeyeceğinize ev ödeseydiniz dediler.
Ne olacak?
Aslında
Ev alacak. O da olacak, ev alacak.
evet, aslında biz ev alacaktık. Hatta beni vloglarımı takip edenler ya da beni Instagram'dan takip edenler varsa şöyle çevireyim mi Rıdvan gözüksün. Söylemiştik de hani ev alacağız diye. Ama şöyle bir durum oldu. Bizim baktığımız zaman, yani bizim düğünümüze çok az bir vakit kaldığı için bizim hemen ev seçip ev alıp işte ya da ev alamasak da kira tutup bir an önce işlere başlamamız gerekiyordu. Bizim baktığımız zaman da asla ama asla ev yoktu. Zaten bir tane evi size çekmiştim ev bakıyoruz diye. O ev satılıktı aslında ve gerçekten o kadar kullanışsız bir evdi ki ve hani fiyat olarak da o eve o fiyatları vermek inanın ki benim içimden gelmedi. Yazık günah, çünkü şöyle de düşünmedik. İşte ev alalım sonra büyütürüz gibi düşünemedik. Çünkü ev alındığı zaman elbet büyütülür ama belki de olmayacaktı yani. Belki de o evde yaşamaya devam etmek zorunda kalabilecektik. O yüzden de biz dedik ki en iyisi biz acele etmeyelim.
Şimdilik kiraya geçelim. Ondan sonra Allah nasip ederse işte paramızı biriktiririz ya da işte birikimlerimizi kullanırız. Evimizi alırız diye düşündük. Bu zaten ortak verilmiş bir karardı. Araba konusuna da gelirsek, araba zaten malum benim arabam vardı, onu satmıştım. Başka birikimlerim de vardı. Allah'a çok şükür, Allah nasip etti. Arabamı büyütebildim yani. Bu da sıkıntı değil. Zaten sonuçta araba da yatırımlık. Ben öteki arabamı şöyle söyleyeyim size. 40 bin liraya almıştım. Bir yıl sonra 85, kaça sattım ben arabayı?
80 80.
80. Tam bir yıl sonra 80 bin liraya sattım. Yani bir yılda %100 kar ettim. Arabayı böyle şey olarak düşünmeyin. Hani öylesine ama parayı çöpe atıyormuş attığınız gibi düşünmeyin. Ben hep arabayı da yatırımlık olarak düşündüm. Sağ olsun Rıdvan da bana her zaman destek verdi. Bir de bugünün yarını da var. İstanbul gibi bir yerde yaşıyorsanız beni anlayacaksınızdır. İstanbul'da gerçekten eğer evladınız varsa, çoluk çocuğunuz varsa, juniorlar varsa mutlaka demeyeyim ama araba çok büyük bir kolaylık olacaktı.
Junior'lar varsa.
Bizim de elimizde bu imkan varken şimdiden geleceğimize, şimdiden çocuklarımıza yatırım yapmak istedik. Elimizden bu geliyor.
Ha.
İleride inşallah Allah nasip ederse zaten evimizi vesaire alırsak, o zaman hala sizinle tanışıyor ve konuşuyor olursam da bunları da göstereceksiniz. Ama biz yine de niyetimizi halis tutuyoruz. En kısa zamanda ev almaya çalışacağız. Birikimlerimizi ona göre yapacağız. Ayağımızı yorganımıza göre uzatacağız. Allah nasip kısmet ederse kısa bir süre sonra kendi evimizde alacağız inşallah. Biraz hem kredi olayları işte girmek istemiyoruz. Biraz dediğim gibi o parayı vermektense biraz daha böyle güzel, daha büyük, en azından 3+1 ev alalım istiyoruz.
Tabii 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 tabii.
Çünkü malum Rıdvan'ın ailesi de çok kalabalık, benimkiler de çok kalabalık. Bir de ben yatılı misafir kabul etmeyi çok seviyorum yani. Biz öyle alıştığımız için mesela yeğenlerimiz gelecek gerekirse kalacaklar, işte annemiz babamız gelecek gerekirse kalacaklar. O yüzden de böyle bir karar aldık. Sen bir şey demek istiyor musun Rıdvan? Yeterince açıklayıcı konuştum mu?
Yani sesin bittiği yerdeyim ben.
Öyle işte arkadaşlar. Radyomuzu açamıyoruz. Müziksiz kaldık. <laughs> Öyle gidiyoruz şimdilik.
Sen söylüyorsun ya.
Ha, ben söylüyorum. <laughs> Rıdvan'a ben, ama bu durumdan Rıdvan memnun mu, mutsuz mu onu da bilmiyorum ben.
Söyle. Bak söylemezsen uyurum ha gözüm.
<laughs> Ben birazcık seninle ilgileneyim de uyuma. <laughs> Şimdi sonunda eve geldim. Şöyle arabayı park ettim. Size şöyle göstereyim arkadaşlar. Klasik C3. Sadece çift renk. Daha doğrusu benimkisinin üstü cam tavan. İşte bir de altında şöyle bir şey var. <laughs> Bilmiyorum onun adını. Bu şekilde görünüyor. Şimdi eve çıkıyorum. Işık söndü. Şimdi eve çıkıyorum. Elim çok dolu. Şu borç çikolatalarından aldık. Gelirken onları bir Seda'ya, Özge'ye, bize, bir de Rıdvanlara aldık. Bir de arabayı aldığımız abiye de aldık. Öyle güzel çikolataları var. Mış yani. Güzelmiş çikolataları. Böyle hediyelik ufak bir şey aldım. Bir de Rıdvan bana böyle kalpli kalpli çikolatalardan aldı. Onu da çeyizime koyacağım. <laughs> Çeyizime de çikolata koymadım demem yani artık.
Etmiş ki oradan.
Arkadaşlar eve geldim. Balık partisi vermişler. Balık yiyorlar. Biz yemeğimizi yediğimiz için ben yemeyeceğim ama tadına bakmak istiyorum. Afiyet olsun.
Bugün
Evet, bugün kapanışı çeyizime <laughs> aldığım çikolatalarla yapmak istiyorum. Daha doğrusu Rıdvan'ın aldığı. Zaten yani şurada az kaldığı için düğüne bunlara bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Gelen misafirlere ikram ederim böyle kahvenin yanında diye düşündüm. Bunları hemen kaldıracağım. Umarım bugünkü videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Güzel bir gündü bizim için. Bayağı gezdik, dolaştık, gitmişken Bolu'yu da dolaşmış olduk. Güzel oldu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz lütfen beğenin ve hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız gerçekten mutlu olurum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.